Doktor arkadaşı bekliyorum Derya'cığım. O gelince çıkacağım. Vakit var daha, merak etme. Hem zaten valiz de vermeyeceğim. Alt tarafı kaç gün Derya, ne getireceğim yanımda gelirken? <laughs> Vallahi onu bilmem de istersen buraların otlu peyniri meşhur, gelirken sana bir teneke getireyim.
Hocam trafik kazası.
Derya kapatıyorum. Geçmiş olsun, adın ne?
Nazlı, Nazlı doktor hanım.
Amcacığım siz dışarıda bekleyin. Bak bana, bak bana, adın ne? Tamam Nazlı, tamam korkma, korkma, sakin ol, iyi olacaksın, merak etme. Al içeri, al hemen. Al, dikkat et, dikkat et. Tamam Nazlı, tamam sakin ol. Siz çıkın artık. Tamam Nazlıcığım, sakin ol. Kaç yaşındasın Nazlı? Okuyor musun? Hangi bölüm?
Bacağım çok acıyor.
Ben ayaklarını tutacağım, sen de kendine doğru çekeceksin, tamam mı? Bir, iki, üç, çek bakalım. Tamam. Buralı mısın Nazlı yoksa tatile mi geldin? Makası ver.
Çok mu kötü? Doktor hanım bacağım.
Hayır Nazlıcığım, kötü değil. Zeliha ambulansı ara, fakülteye naklini yaptıralım.
Hocam, ambulans geliyor.
Tamam, sen iğneyi hazırla.